Kurmetle abone açıla bugün ter boğan altı minik akfamız yani içki taşkı deşanım dupmakkı içerisinde klas içki çiğit boğan akfalarımızı ustanof gecer ayarlı video dağımına görüp parasıra ustanof gemiz brüller de buladı. Değerine ne için mi yaptık bu? Sağın ustağına. Bir şey Ne gelelim Uçma uçma misafirin ne yapayım? Hava ne 20 daha soğuk bu. Ne oldu? var oh. size aynı yaktı mı? Ustana ki zararlar, şikayet edecek mi? Adı, yap, ki zararlar, ustalarla şikayet Biz hani dükkanımızı neden yani chat geldi? Yani i̇nternetten gördüğümüzde yolun üstünde tıpatmanın chat tap dükkanımıza. Söyle yoldan bir yürü bardak da. Ne için üstü dupmak ku içerse klasik akın terlediz? Şimdi üzeme herkeme yakkalı ku. Üzeme yaktı şu terledik da. İş çarayınları hem mes yaktın adamda? Hava hem mesi acayip yapıyor. Hem ben tepsiye beraber acayip ya yürüdük. Yapıyor. Rahmet.